Yine tekrardan bir arazi günlüğüne geldik. Size güzel bir arazi bölgesindeyim. Yani Roma bölgesindeyim. Roma bölgesini gezdirirken videodan önce şunu söylemek isterim. Arkadaşlar, videoma abone olmayı, like atmayı unutmayın ki ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar çok güzel bilgi vermeye çalışacağız. Şimdi ilk önce ben bu şekilde kendimi bir tanıtayım. Ondan sonra size bölgeyi gezdirmeye çalışacağım. Tabii ki bu part 1, part 2 olarak devam edecek. Çünkü biraz uzun video olacak. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar benim bugünkü geldiğim bölge iki tane Roma Kalesi ve Roma havuzu olan bir bölgedeyiz. Size buradaki Roma kalelerin nekropol mezarlığını ve Akropol mezarlığını göstereceğim. O yüzden şimdi gezimize başlarken herkes ilk önce bir videoyu beğensin, iki videoya abone olsun. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, birinci kalemiz, Roma kalemiz burası. Burası bir. İkinci Roma kalemiz burası. Şurada Roma kalemiz var. Burası askerlerin koruma kalesi olarak geçiyor. Burası lojistik destek dediğimiz bölgesi. Şimdi size bölgeyi tanıtayım. Ondan sonra gezintiye başlayalım. Arkadaşlar bu bölge şurası, şu anki gezeceğimiz bölge. Bu biraz önceki gösterdiğimiz kalelerin şeyi, nekropol alanı. Yani askerlerin veya da normal insanların mezarlığı. Bizim buradaki Akropol dediğimiz yer, yani daha soylu insanların yerleri şurası. Burayı da part 2'de anlatacağım size. Şimdi ben ilk önce part 1 olarak buradaki nekropol mezarlığını gezdireyim. Hem işaretlerini göstereyim hem de şeyi göstereyim. Mezarlık sistemini göstereyim. Öncelikle şöyle etrafa baktığınız zaman bu kalelerin olduğu yer, bakın. Zirvedeyiz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burası bir zirve. Rakım olarak çok yüksek. Yani buradaki kalelerin yapılma isteminden dolayı bu bölgeye komple hakim bir bölgedeyiz şu anda. Aşağıdan herhangi bir şekilde nereden ne gelirse gelsin bu bölgeden rahat bir şekilde görülür. Şimdi buradan başlıyoruz. Aslında şurası buradaki kaleler için yapılmış bir anıt olarak geçer. Yani anıt dediğim mezar olarak değil. Sadece bölgeyi temsilen yapılan bu el yapımı bir şey. Burada zaten biraz önceki geldiğimiz şu yol Roma yoludur. Taşlarla işlenmiş. Yani bizim şu anki günümüzdeki yapılmış gibi. Burası da aynı şekilde taşla işlenmiş Roma yolu olarak geçiyor. Şimdi buradan başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi siz her yerde sunak göreceksiniz. Çünkü nekropol alanındayız. Nekropol alanında olduğumuz için burada her yerde sunak göreceksiniz. Ama maalesef dediğim gibi soylu alanda olmadığımız için Bakın. Bu meselede arkadaşlar bunu açıklamasını yapayım. Nekropol alanında olsak da bu mezar işareti değil. Bakın arkadaşlar, mezar işareti. Herkes diyecek ki bu sunaktır. Efendime söyleyeyim, mezar işareti diye düşünecek ama aslında sunak değil. İlk önce onun açıklamasını yapayım. Şimdi göreceğiniz bütün sunaklarda veya da oymalarda sunak olmadığını anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar burası şurada şu şekilde bir sur olması gerekiyordu. Yani koruma duvarı dediğimiz koruma duvarı. İşte bu koruma duvarlarını yapılırken bunlar koruma sistemi, koruma duvarlarındaki kitleme sistemleri. Bu taşları buraya koyarlar. Bunların içerisine gümüş koyarlar. Öbür taşı getirirler. Bunun üstüne koyarlar. Burayı kitleme sistemi yaparlar. Yani demek istediğim şu ki her gördüğünüz oyma herhangi bir şekilde mezar oyması anlamına gelmez. Mezar oymalarıyla yaşantı oymalarını veya da kitleme sistemlerini ayırt etmek zorundasınız. Benim devamlı söylediğim gibi. Gördüğünüz her oyma mezar oyması değil. Ona göre şey yapın. Bakın burası gördüğünüz gibi aşağısı zirvedeyiz. Ve şurada şöyle taşları görüyor musunuz? Bu taşlar yıkılmış. İşte burası şurada koruma duvarı olması gerekiyordu. Bu koruma duvarı zamanla yıkılmış. Şimdi gezmeye başlayalım. Bakın. Görüyor musunuz? Bu kitleme sistemleri için kullanılan delikler. Size biraz önce bahsettiğim konu bu işte. Burada surlar olacak. Mezar oymalarıyla surların anlamlarını değiştiren oymaları ben size birazdan göstereceğim. Anlayacaksınız ne demek istediğimi. Biraz rüzgar olabilir. Ses konusunda biraz sıkıntı yaşayabiliriz ama o kadarlık olacak çünkü zirvedeyiz arkadaşlar. Şöyle gezelim. Normalde biz buraya gezdik. Baktık. Sizin için video çekiyorum şu anda. Elimden geldiği kadar rüzgarı görmeye çalışıyorum. Bakın arkadaşlar, bu mezar oyması. Kalp şeklinde. Görüyor musunuz? Kalp şeklinde. Biraz deformasyon olmuş ama kalp şeklini koymuş. Hemen yanında murcumuzu koymuş. Mezar olarak murcumuzu koymuş. Bakın. Mezar oymamız deformasyon olmuş ama murcumuzu koymuş. Şurada mezarımızı tespit ettik normalde. Onu da söyleyeyim. Burası nekropol olduğu için burada her yerde mezar var. Ama önemli olan mezarın soygun yiyip yememesi veya da malzemesi var mı yok mu ona bakmak lazım. Çok fazla rüzgar var. Zirvede olduğum için.
Şöyle geziyoruz. Bakın. Aynı şekilde görüyorsunuz. Kitleme sistemi arkadaşlar. Bakın ben şu anda zirvedeyim. Yani rakım çok yüksek ve gerçekten müthiş bir rüzgar var. Bakın burada kitleme sistemi görüyorsunuz. Şöyle gelelim. Şöyle gelelim. Aslında burada birçok mezar var. Ben çoğunu es geçiyorum. Haberiniz olsun. Bunlar hep mezar. Mezar oymaları. Bakın bunlar mezar oymaları. Yani bunun mezarı şurada mesela. Kesinlikle bakıyorum. Ben size sadece alanı tanıtmaya çalışıyorum. Yani karşılaştığınız her oymayı mezar olarak kazmayın. O yüzden uğraşıyorum şu anda. Bakın bu normal bir mezar. Oyması daha doğrusu. Şöyle geliyorum. Biraz sonra Part 2'de eğer izlerseniz buradaki, yani şuradaki kale ve şuradaki kale, bunun ikisinin tam ortasında şurada aslında güzel bir Roma havuzu var. Biraz sonra Part 2'de onu da çekeceğim. Orada daha rahat göreceksiniz. Yani işçiliğin ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Roma'dayız çünkü. Bakın arkadaşlar, bu bir mezar oyması. Hemen göstereyim. Bakın bunlar mezar oyması. Bunun mezarları şurada. Biraz önce bunları tespit ettik normalde ama nekropol olduğu için malzemesi yok maalesef. Çok fazla uğraşmıyoruz o yüzden. Şurada bir şey de getirmiştik. Bakın arkadaşlar. Bu şu kaya kesimlerini görüyor musunuz? Aslında bu kayaya hiçbir şekilde işaret koymamışlar. Hiçbir şekilde işaret yok. Bu taş sonradan gelme bir taş. Bu taşta hiçbir işaret olmamasına rağmen kesimlerinden dolayı burada bir tane küçük kaya mezarı, nekropol kaya mezarı dediğimiz 40'a 50 santim civarında bir kaya mezarımız var. Onu da söyleyebilirim. Şöyle gezdireyim sizi.
Demek istediğim şu arkadaşlar. Gördüğünüz her mezar oymalısı veya da gördüğünüz her sunağı mezar oyması zannetmeyin. Arazide gezerken hangi oymanın ne işe yaradığını veya da buradaki oymaların yaşantı olabileceğini düşünerek hareket edin. Değilse her gördüğünüz oymayı şey zannedersiniz. Şimdi arkadaşlar, nekropol alanı olduğu için çok fazla şey yapamadım. Dikkat etmedim. Sadece size birkaç tanesini gösterdim. Aslında burada birçok nekropol mezarları var. Ama sadece dediğim gibi buradaki işaretleri göstermek yerine araziyi tanıtmak istedim ben size. Yani demek istediğim şu. Bir bölgedesiniz. Araziye çıktınız. Araziye çıktığınız dakika gördüğünüz her oymayı mezar yapmak yerine, daha doğrusu mezar olarak düşünmek yerine buranın sur duvarı var mı? Kitleme sistemi var mı? Hangi medeniyete ait? Buradaki yaşantı nerede? Nekropolü nerede? Akropolü nerede? Şimdi ben size Nekropol bölgesini gezdirdim. Biraz sonra Part 2'de Akropol bölgesini çıkacağım. Akropol bölgesinde işaret yok. Onu söyleyebilirim. Çünkü yamaçta kalenin hemen altında Akropol bölgesi olarak seçmişler. Orada herhangi bir şekilde işaret koymamışlar. Muhtemelen buranın komutanlarını işaretsiz şekilde anıt şeklinde yapmışlardır. O yüzden biraz sonra anlatabileceğim şekilde size onu anlatmaya çalışacağım. Sadece demek istediğim şu, nekropol arazide veya da bir bölgeye çıktığınız zaman gördüğünüz her oymayı kesinlikle ve kesinlikle mezar oyması olarak görmeyin. Biraz önce size gösterdiğim oymaları, bunu her kim görse mezar deyip yanını kazmaya başlayacak ama boşa kazacak. Hiçbir şey bulamayacak. Bu sefer ne olacak? Yanlış kazı sözde. Ama işte bu yanlış kazı değil aslında. Bilgisizlik kazı. Bilgisizlik bir şey. Yani bilgisizlikle alakalı bir şey. O yüzden size bu tanıtım videolarını çekiyorum ki araziye çıktığınız zaman kitleme sistemi nedir? Kitleme için oyma yapılır mı? Bunu görün, öğrenin ki siz de karşınıza geldiği zaman en azından bir fikriniz olur. Boşuna kazı yapmazsınız. O yüzden arkadaşlar videomu bitirirken kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yani kanalımız biraz büyüsün ki bölgelerde gezme konusunda size daha çok bilgi vereyim. Daha çok insan yararlansın. Onun yüzden kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda kalelerin asıl Roma'nın havuz sistemine gireceğiz. Size mimari yapısından bahsedeceğim biraz da. Akropol bölgesine geçeceğiz. Eğer ki orada bir işaret yakalayabilirsek Akropol bölgesinde size Akropol işaretlerini ve anıtlarını göstereceğim. Öbür videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.